Evet, merhaba arkadaşlar. Şu an elimde halihazırda bir e, F T P C T F olmadığı için, hmm, denk de gelmediğim için şu sıralar bir F T P C T F'ine e, e, ikinci bir hackleme yolunu göstermeyeceğim. İlk videoda zaten aslında biz zor olan bir kısmını gerçekleştirmiştik. Hiçbir bilgi bulamamıştık. Bir şey yükleyememiştik. Ve versiyondan sızmıştık. Şimdi biraz daha işin farklı bir kısmını size göstermek istiyorum. Şöyle. Şimdi bu sefer şöyle bir Nmap taramasını ilk başta size göstermek istiyorum. Ee, bu abimize de bu arada abone olabilirsiniz. Ee, pardon, çok özür dilerim. Ryan John, bildiğim kadarıyla o da farklı farklı portları sızmayı, C T F çözdüğü bir YouTube kanalı var. Kendisine abone olabilirsiniz. Ee, ayrıca bize de abone olabilirsiniz Cyber Safe kanalımıza. Şimdi bu C T F'te, e, yine bir Nmap taraması gerçekleşiyor. yirmi birinci portta F T P'nin çalıştığını görüyoruz. İşte resimlerin olduğunu falan buluyor. Büyük ihtimal Anonymous girişi on, e, bakın Anonymous F T P login allowed, yani Anonymous F T P girişine izin veriyor diyor. iki yüz otuza dönmüş. Ve içerisindeki dosyaları bulmuş bize. Sonra bir de sekseninci yani H T T P web sitesinin çalışmış olduğu bir portu da bize açık olduğunu gösteriyor. Büyük ihtimalle buradaki şeyler, işte welcome P N G'ler burada sekseninci portta çalışıyor. Gözüküyor, karşımıza çıkıyor. Şimdi hemen şuraya geliyorum. Hemen abimiz F T P deyip bakın I P adresini belirtip Anonymous deyip buraya giriş yapıyor. Password'a direkt enter basıyor. Sonrasında listeletecek buraya. Bu C T F'in ne C T F olduğunu bulamadım. Bulsaydım ben kendim çekecektim. Ama, e, böyle bir kaynak varken, e, en azından na-, işlemin nasıl yapıldığını da bildiğim için anlatmak istedim. Burada listeletiyor. Zaten o Nmap taramasındaki şeyleri görüyoruz bakın burada fark ederseniz. İşte bir adet mesaj T X T varmış mesela. Okuyabiliriz, belki bir şifre vardır. Sonra hemen bu abimizin gözüne de çarpıyor mesaj T X T. Ama ilk olarak binary moduna geçiyor. Binary modda bir şey indirip yüklemek, e, yani indirmek ve yüklemek daha basit oluyor. Get diyor ve mesaj T X T'yi seçip indiriyor. Eğer get yazıp yıldız, yıldıza benzer bir tuş var. E, böyle kar tanesi gibi. Get o kar tanesi gibi tuşa bastığınızda o klasör içerisindeki şuradakilerin hepsini indirebilirdi. Ama o öyle istememiş abimiz. Mesaj T X T'yi sadece indirdik. Zaten şu an aralarına baktığımızda önemli olan sadece bir mesaj T X T ile welcome P N G. Belki resim içerisinde özel bir şifreleme falan bir şey olabilir. C T F çözdükçe bunu anlayacaksınız. İlerleyen zamanda karşımıza böyle bir şey çıkarsa resim okuma, resim içinde mesaj var mı yok mu gibi şeyleri, e, gösterme kısmında zaten size göstereceğim. Neyse hemen geri dönelim. Get message nokta T X T kısmında Abimiz hemen bu mesajı indiriyor. Zaten bakın transfer completed diyor burada. Yani başarılı olduğunu söylüyor. Hemen böyle devam ettiriyorum. Hemen bulmuş olduğu klasörü indirmiş mesaj T X T'yi. Bakın şurada. Sonra cat diyerek bu T X T dosyasını kendisi okuyor ve içerisinde aslında hiçbir credentials bilgisi yok. Biraz da boşa çalışmış gibi olduk. Hemen biraz ilerletiyorum. Şimdi ne yapacağız? Zaten burada F T P'de bulabileceğiniz bilgileri tekrar hatırlatmak istiyorum. S S H oturum bilgisi olabilir S S H portu açıksa. Yoksa web sitesiyle alakalı bir, e, admin sayfası varsa onun giriş çıkış, işte giriş bilgisi çıkış ne ya? Kullanıcı ve şifresi olabilir. Onun yanı sıra bakın bu abimiz de maalesef, e, bulmuş olduğu T X T dosyasına istediği, e, credentials'ları bulamadı. Şimdi o da biraz daha işi farklı bir boyuta götürecek ve, e, içeri bir şey yüklemeyi deneyecek. Abimiz zaten bir resim var elinde Z P N G diye. Yani ilk olarak pardon web sitesine gidiyor ve web sitesinde ne olduğunu bakıyor. Çünkü sekseninci port da açık sitede ve bakın bizi böyle bir şey karşılıyor. Büyük ihtimalle welcome P N G bu. Hemen slash koyup welcome P N G'yi görmeye çalışıyor. Evet bakın görebiliyor. İçerisindeki resmi. Demek ki bu şu. Slash welcome P N G çalışıyorsa bir sonraki dizi, yani bulmuş olduğu dizindeki şeylerin hepsini şu an görebiliyor demek. Abimiz bunu keşfettiği için diyor ki ben niye buraya bir şey yükleyemeyeyim? Hemen bir adet resim ayarlıyor kendisine. Ve bu resmi put komutuyla F T P'ye yüklüyor. Umarım bu ses size gelmiyordur. Üstte bir makine matkap çalışıyor. Sonra bunu görmeye çalışıyor. Yüklediği şeyi göre, evet bakın görebiliyor. Şimdi burada yapması gereken şey çok basit. Bir adet virüs oluşturmak. M S F Venom cheat sheet yaratmış. Aslında virüs oluşturmak, e, basit bir şey. M S F Venom aracını kullanarak A S P X modelinden reverse shell komutunu alıyor burada. Kendi terminaline, boş bir terminale geçmesi lazım. Evet geçiyor. Buraya yapıştırıyor. Şimdi şurada M S F Venom eksi P Windows Meterpreter Reverse T C P diyerek modülü belirtiyor. Ondan sonra set lhost yazıyor şu alt kısımda. Lhost kendi I P adresi. Lport kendi dinlemek istediği port. Sonra eksi F L uzantısını seçip, e, şu büyüktür işaretiyle de uygulamaya bir isim veriyor. Hı, şöyle daha rahat anlatırız. M S F Venom eksi P Windows slash shell E, alt tire reverse alt tire T C P diyerek modülü seçiyor. Sonra localhost, lhost eşittir ile kendi I P adresini veriyor. Sonra local port yani lport eşittir ile dinlemek istediği portu seçiyor. Buradaki port sayısını siz istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Ama bu sayının bir önemi var. Birazdan dinleyeceğimiz zaman bu shell'in de anlamını, Meterpreter'ların anlamlarını zaten ilerleyen kısımda anlatacağız. Sonra lport ile bir port yazıp eksi f ile uzantısını belirtip büyüktür sembolüyle de uygulamaya bir isim veriyor virüsüne. Bu virüs oluştuktan sonra yine binary moda geçip bu sefer bu virüsü karşıya yüklüyor ve slash'tan sonra bu vermiş olduğu ismin oraya gitmesi gerekiyor ama ilk önce bir dinleme açması lazım bu abimizin. Ee, burada yüklendiğini gördü. Şimdi burada netcat kullanarak hatırlarsanız dört bin dört yüz kırk dört portunu, L portunu dinlemeye almıştı şurada. Bu portu dinlemeye alıyor ve yapması gereken tek şey slash'tan sonra yapmış olduğu virüsü gitmek, o directory'e gitmek. Gittiğinde de bakın Windows System otuz iki diyerek sisteme sızmış oluyorsunuz. Tekrardan hatırlatayım. Bu video içinde bu abimizi takip edebilirsiniz, abone olabilirsiniz. E, bu C T F bulamadığım için <laughs> maalesef size bunu gösteremedim. E, kullanmış olduğumuz Metasploitable ikide de hiçbiri yoktu. O yüzden yine gösteremedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.